Daha öncesinden baktığımızda mide şikayetleri bu tip hastalıklarda gaz, bulantı, hazımsızlık, geğirti gibi çok genel şikayetler. Mide tümörlerinin spesifik net bir şikayeti yok. Yani midenizle ilgili ağrı olabilir, şişkinlik olabilir, gaz olabilir, bazen kanama olabilir. Bunların hepsi midedeki hastalıkların, tümörlerin ya da ülserlerin bir işareti olabilir. Şimdi elli yaşının üzerinde endoskopiyi e, düzenli olarak yaptırmak gerekiyor. Çünkü elli yaşından sonra mide tümörlerinin riski artıyor. elli yaşının altında da şikayeti olan insanların yaptırması gerekiyor. Herhangi bir şikayetiniz yoksa elli yaşının altındaysanız mutlaka endoskopiyi hemen yaptırmanızı önermem. Ama bir mide şikayetiniz varsa, saydığım şikayetler varsa endoskopi yaptırmanız gerekli. Eğer elli yaşının üstündeyseniz hiçbir şikayetiniz olmasa bile endoskopi yaptırmanızı öneriyorum. Hele ailenizde mide tümörleri veya tümörlerle ilgili bir şikayet varsa o zaman mutlaka yaptırmanız lazım. Yani elli yaşın üzerinde endoskopik tetkik yapılmalı. Mide tümörlerinin tedavisinde midenin bir kısmı alınıyor. Aslında büyük bir kısmı alınıyor. Çünkü e, tümöre hemen yakın yerden kesemiyoruz. Bir güvenlik alanının mutlaka bırakılması gerekiyor. Bu nedenle midenin önemli bir kısmı çıkartıldıktan sonra yeniden hastamızın yemek yiyebilmesi için midenin yerine bağırsaklardan yeni bir mide yapıyoruz ve onu yerleştiriyoruz. Bu mide çıkartıldıktan sonra hastanın yemek yemesine imkan veriyor ve eskiden olduğu gibi normal yemeğini yiyebiliyor. Türkiye'de özellikle Doğu Anadolu'da ve İç Anadolu'da bir miktar daha fazla görülüyor. Erkeklerde daha sık görülüyor ve elli yaşının üzerinde daha sık görülüyor. O nedenle elli yaşın üzerinde hele hele ailede öykü varsa mutlaka şey yapılması gerekiyor. Endoskopiyle tarama yapılması şart. Ve şöyle bir şey, eğer elli yaşının üzerindeki insanlara biz aralıklı olarak endoskopi yaparsak mide tümörü ya da mide kanserinden çok endişe etmemize gerek yok. Erken safhada teşhis edip hemen tedavisini yaparak insanların eski normal hayatlarına onları döndürmemiz mümkün. Tümörlerin teşhisinde korona nedeniyle bazı gecikmeler var. Ve bu ileri safhada, daha ileri evrelerde tümörlerle karşılaşmamıza neden olacak. Bu endişeyi hepimiz yaşıyoruz. Hem kolonoskopinin, yani kalın bağırsak incelemesinin, hem gastroskopinin şikayetler olduğunda sağlıklı bir şekilde devam ettirilmesi, yapılması tümörden ya da kanserden korunmak için ya da bunun erken teşhis edilebilmesi için hayati. Yani korona tabii ki riskli ama öbür tarafta diğer tümörler de riskli. Bunlar da hayatımızı tehdit ediyor. Nasıl Fatime Hanım bize geldiğinde zaten mide şikayetleri nedeniyle başka bir merkeze daha önceden başvurmuş. Orada bunun üzerine mide hastalıklarının en iyi teşhis yöntemi olan endoskopi yapılmış. Midesinde bir ülser görülmüş, bir yara görülmüş ve buradan bir parça alınmış. Ve bu parçanın sonucuyla zaten bize müracaat etti.
Ağrı kesiciyle midemde bir böyle bir yanma, e, bulantılı bir şey yaşamıştım.
Doktora gitmiştim. O zaman da bana e, mide koruyucuyla şurup şeklinde bir ilaç verdi. E, o sırada da bana endoskopi de yazmıştı. Fakat ben endoskopiden korktum. İşin şeysi korktuğum için endoskopiden vazgeçtim. Yaptırmamıştım. Ama fakat o ilaçların faydasını gördüm. Endoskopi sonucu bu rahatsızlık ortaya çıktı, yani belli oldu. Korkmamaları gerektiğini şey kanıtlıyorum. Çünkü ben bu rahatsızlıktan sonra iki defa endoskopi yapıldı. Hiçbir sorun yok, problem yani şey olmuyor, sıkıntı olmuyor endoskopide. Tavsiye ederim, yaptırılsın.